Efendim, bir söyleşide daha sizlerle birlikteyiz. Son söyleşimizde beş zamanı konuşmuştuk. Bugün dört zamanı konuşacağız. Daha geriye gitmem çünkü üç ve iki bütün okullarımızda usul diye anlatılıyor. üç ve iki usul değildir. Bunu bir kenara yazsınlar bir defa. Usul değildir üç ve iki. Nokta. Tartışmam bile. Gelsinler anlatırım. Dört zaman. Usul müdür? Evet. Dört zaman başlar, gittiği yere kadar gider usuller. Dörtten başlayıp yukarı doğru gider. Allah neler anlatıyoruz, neler. Onların diliyle söyleyelim. Ne dogmalar, yani bilim dışı anlatımlar. Yani palavralar. Aslı astarı olmayan, sadece kulaktan dolma. Birilerinin bir şeyi anlatabilmek için iyi niyetle de olsa bir şey uydurup anlatamaması. Dogma. Aynen o şekilde anlatıla gelmiş. Basit usuller, bileşik usuller, adı bile yanlış. Büyük usuller, küçük usuller falan filan, oh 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 oh, bir de mürekkepler var. Mürekkebin bile anlamını bilmiyorlar. Açıklaması, karşılığını bilmiyorlar. Vallahi bilmiyorlar. Şimdi gelin daha fazla konuşmayalım. Bir eser icra edelim. Sofyan ikağında. Sofyan usulünde yani. Yani dört zamanlı. Dört tane dörtlükten meydana gelen bir eser. Dört tane dörtlükten meydana gelen bir eser. Bu eser de hemen hemen bütün okullarda geçiliyor. Daha birçok eser geçiliyor ama bu eser de geçiliyor. Saadettin Kaynak, sözler Cenab Şahabettin. Doğuyor ömrüme bir yirmi sekiz yaş güneşi. Arkadaşlarım dediler ki bana, hocam hep eserleri bize okutuyorsun, bizi yoruyorsun. Siz niye okumuyorsunuz dediler. O zaman ben de dedim ki bu eserde size iştirak edeyim. Hadi bakalım. Ya da siz bana iştirak edin, olur mu? Doğuyor ömrüme bir yirmi sekiz yaş Yaş güneşi doğuyor ömrüme bir yirmi sekiz yaş güneşi. Bir kuş okşar gibi sen saçlarını okşar iken, bir kuş okşar gibi sen saçlarını okşar iken, koklarım ellerini, gülleri koklar gibi ben. Koklarım ellerini, gülleri koklar gibi ben.
Avucumdan alırım kış günü bir yaz güneşi. Avucundan alırım kış günü bir yaz güneşi. Teşekkür ediyorum arkadaşlarım iştirakiniz için. Efendim artık e, İzmir'de belediye otobüslerine bindiğimiz zaman hani eskiden bilet atardık yerler vardı ya, bindiğimiz zaman bilet atacak yer arıyoruz. Otobüs şoförleri estağfurullah hocam artık sizden para almıyor diyor, almıyoruz diyorlar. Bu yaşa geldikten sonra da ses bu kadar çıkıyor. Kusurumuz varsa affola. Neden? Artık biz temsili okuyabiliriz. İcracılık çağında, yaşında olan arkadaşlarımda, kardeşlerimizde, onlarla gurur duyarız. Taşıyabildikleri yere kadar taşısınlar efendim. Gurur duyarız. Doğuyor ömrüme bir yirmi sekiz yaş güneşi. Dört zamanlı Sofyan. Dört dörtlük. Mı? Gençler? Mı? S. Doğu, S. S. Doğuyor. Kaçta bitti? Bir daha yapıyorum. S, S, doğuyor. Nasıl dört zaman bu? Başka eserler de geçiyorlar. Konservatuarlarımızda. Aklıma gelen yani. Yüz yıl o güzel gözlere baksam yine kanmam. Yüz yıl S. Bakın kaç? Sekiz. Var mı başka? Dollu eser geçiyoruz. Sofyan diye. Geçtiğimiz günlerde yine bir söyleşimizde bir eser daha okumuştuk. Doğru mu? Hatta hatta onun farklı bir yapısı olduğunu da söylemişti. Bunun gibi değil ama. Yani bu gibi değil o. Şimdi bakın.
Ege Üniversitesi bir eser geçiyor. Akın abi, Allah rahmet eylesin. Bülbüllerin ister seni ey gonca dehen gel. Esere bakıyorum. Bülbüllerin ister seni ey. Allah Allah. Diğer düyek şarkılarda hiçbir farkı yok. Mef, u, lü, me, fa, i, lü, me, fa, i, lü, fe, u, lü. Hocam gene nereye gittin ya? Sevgili dostlarım, ben musiki sanatının zaman konusundaki matematiğinden bahsediyorum. Usul dediğimiz konu odur. Bamlar, gümler, tağlar, hekler değildir. Uydurmadır onlar. Beş yıldır anlatmaya çalışıyorum bunu. Sofyan diye okuduk, okuduklarımızın herhangi birisi, herhangi birisi yani atıyorum düyek olarak geçtiğiniz eserlerden biri gene. Gönül ne için ateşlere yansın. Açın bakın. Açın bakın. Doğru mu? Düyek, ağır düyek. Baktığınız zaman aynı şekilde gönül ne için sekiz. Yahu birim diye bir şey var sevgili arkadaşlar. Geçen söyleşilerde gene söyledim. Birim tayin etmeyi bilmiyor muyuz? Ama hocam bu eserler hep öyle öğretildi. O şekilde bestekarı bile öyle yazmış. Bestekarı yazabilir ya. Yazabilir. Siz tahlil edip doğrusunu söylemeniz lazım. Doğru mu arkadaşlar? Siz tahlil edip doğrusunu söylemeniz lazım. Size diyebilir ki efendim bu, bu eseri yani e, benim eserimi geçmeyin. Peki geçmiyorum diye. Yanlış bilgi vereceğinize başka doğru eserle verin. Kederden mi? Sekiz bakın. Sekiz. Onunla bunun farkı ne? Veya ne bileyim mesela. Dokuz basın bakın. Hicran, lahara, bol. Bakın dokuz sayıyor. Hicran, lahara. Kaç? Dokuz. Peki biz buraya es doğuyor dediğimiz zaman bu sekiz olmuyor mu?
Hocam dörtlük yok mu o zaman? Var. Karlı dağı aştım geldim. Ram bam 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 aşk oduna düştüm geldim. Bakın hepsi tak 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 birer tane dörtlüğün altına konmuş, yerleşmiş, dört zamanın altına yerleşmiş cüz veya eğer aruz vezniyle ilgili değilse o kelimelerin grupları, o bölümler konmuş. İşlemezseniz bu sanatın bu tarafını okullarımızda işlemezsiniz. Uyduruk dersler, sanatla alakası olmayan, musikinin üretimiyle icrada da lazım olmayacak bir sürü dersler okullarda. Daha önce söyledim, kişilere özel konmuş dersler zamanında da olabilir. Veya başka musikilerle ilgili ha babam de babam doldurma dersler. Benimle ilgili değil. Futbolda, basketbolla ilgili bir bilgiler çok fazla gerekmez. Genel kültür olarak verilir sadece. Ama bizde maşallah bayağı ders olarak veriliyor başka musikiler. Ama kendi musikimiz verilmiyor. Daha dört zamanı bile bilmiyoruz ne oldu. Bilmiyoruz. Söyledim size. Karlı dağı aştım geldim. Bakın. Bir ilahi okuyayım. Sofya'nın anlamının geldiği yer değil mi? Sufiyan. Yani Sufilerin usulü. Bu aklü fikriyle Mevla bulunmaz. Bu ne yaredir ki merhem bulunmaz. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Sofyan diye bunları verin. Sekiz zamanda eserleri vermeyin. Daha neler? Ama notalarda böyle yazıyor. Siz onlara bakmayın. Bakın. Gene geçilen eserlerden biri. Hicazkar. Bir halet ile süzdü yine çeşmini dil dar. Bakın. Bir halet ile, bakın. Bir halet ile sayayım. Bir halet ile. Bakın sekize kadar gidiyor. Le, ti, le dediği zaman tak tak orada duyuyor muyuz? Öğrenciden nasıl bir halet ile vurdurur? Nasıl vurdururuz? Okulda bu eseri de okutuyorsunuz sınavlarda değil mi?
Bir sürü eser var. Sofyan geçip de Sofyan olmayan bir sürü eser var. Maalesef okullarımıza da girmiş. Sofyan'dan vazgeçtim. Eğer o notalara bakarsak, Nim Sofyan, şimdi Nim Sofyan yazan eserler var. Sofyan, Nim Sofyan, Sofyan Düyek. O kadar birbirine karışmış ki. Bunları ayırt etmek kime düşer? Sokaktaki insanlara mı? Yoksa cemiyetlerdeki insanlara mı düşer? Hocalarım, size, size düşmez mi? Bunları sizin anlatmanız lazım değil mi? Ama siz gidin, eskiden beri anlatıla gelen yanlışları anlatın. Biraz sonra notası da aynı aslında doğru. Sonuna koyalım da görün nasıl olduğunu. Sekiz tane, dört tane değil, dört tanelik var. Söylüyor. Bu aklı fikriyle Mevla bulunmaz. Burada birim sekizlik. Karlı dağı aştım gel. Burada dörtlük diye geçer değil mi? Ama diğer taraflarda dört dörtlük dediğiniz onlar sekiz sekizlik. Lütfen ilgilenin bunlarla. Sorumluluğunuz var. Gelecek söyleşimizde görüşmek üzere. Doğuyor ömrüme bir yirmi sekiz yaş güneşi.